Herkese selam arkadaşlar. Videomuza hoş geldiniz. Şöyle şu üstteki yoldan geçiyordum arkadaşlar. Şu alanı görünce burada dedim mantar olur. Şöyle bir ziyaret edeyim dedim. Burada mantarlar var. Şurada mantarlar var ama yaşlanmışlar. Şöyle bakın. Rusula. Güzel bir mantar aslında bu ama yaşlanmış maalesef. Hemen yanında bir tane daha var. Bu da aynı tür. Bu da bayağı yaşlanmış. Şimdi şöyle biraz daha bakacağım. Bunlar varsa başka da vardır. Uzun zamandır hava yağmadığı için mantarlar yaşlanmış. Yenileri de çıkamıyor. Buralarda aslında mantar olacak yerler burası olur. Şuralarda bu mantarlardan olabilir. Ben yine bakacağım, biraz daha bakalım. Belki tazesine denk geliriz. Biraz daha şöyle çevreye bakalım. Başka bulamadım arkadaşlar. Ben şu üst tarafımdaydı bulduklarım. Salep bitkileri de ne kadar güzel çiçekleri var. Şu mor çiçekleri olan bitkiler. Bayağıdır yağmur yağmadı. Bugün hava biraz kapalı ama yağış yine görünmüyor maalesef. Bayağı bir yağış yok bize yine. Şunların güzelliğine bakın. Şuralarda da var bir sürü salep bitkisi. Dün şu karşıdaki büyük ormanlara geçtim. Oradaki beyaz sütlü mantarlar acaba çıkmış mı diye bir kontrol edeyim dedim. Daha erken ama belki dedim çıkmış olan olabilir.
Bir gideyim bakayım dedim. Şuraya da girdim. Şu karşı tarafa da girdim. Öyle çok ileri doğru gitmedim. Zaten çok da ileri gitmeye gerek yok. Varsa oralarda oluyor. Bulamadım. Hiçbir tane bile çıkmamış. Tabii yağmur da yok. Yağmurlu olsa havalar, yağışlı gitse belki erken çıkabilir ama daha zamanlarına da var. Yağmur da yok. Henüz çıkmamışlar. Korkuttu beni orada kertenkele. <laughs> Geçen gün yılan gördüm biliyorsunuz. Öldürdüm onu. Mahallenin yakınında. Ondan sonra biraz böyle tedirginim hep. Hala onun tedirginliği üzerimde. Çok böyle rahat rahat gezemiyorum eskisi gibi. Sanki yine aynı tür yılandan görecekmişim gibi geliyor. Hala etkisindeyim. Videosu kanalımızda var. İzlemediyseniz izleyebilirsiniz. Bayağı bir büyüktü öldürdüğüm yılan. 2 metreye yakındı yani. 1,5 metreden kesin uzundu. Kafa tarafında bulamadım tabii. Kafa tarafı yok olmuştu, bölünmüştü ikiye. Çapaladığımız fasulyeler bu hale geldi arkadaşlar. Bayağı bir büyüdüler. Mısırlar da var içinde. Şurada yukarıda patatesler var. Patatesler bu sene biraz gelişmediler. Onlar niye öyle oldu anlamadık. Aslında yeri de güzel. Toprağı da güzel oranın. Tarlanın hatta en güzel yeri orası diyebilirim. Nedense patatesler bu sene pek gelişemediler. Şöyle kabaklar var. Arasında pancar var. Çapa yapması zor oluyor bunlar içinde olunca ama olunca da güzel oluyor. Şöyle şuradan ileriye böyle sopa dikmedik yanlarına. Çünkü bunlar öyle iplikli fasulye değil. İp salmıyor bunlar. Bunların cinsi farklı olduğu için buraya dikmedik. Bunların ipleri olmuyor. Aa, şunlar böceklenmiş. Böceklenmeye başlamış. İlaçlamak lazım bunları. İlacı vardı. Böceklenmeye başlamış. İlaçlamak lazım hemen. Bunların ipliği olmuyor. Bunlar iplik salmıyorlar. O yüzden bunlara sopa dikmedik yanlarına. Buranın cinsi ayrı. Bu fasulyelerin. Şu ilerisi ayrı.
Geçen gün şurayı biçiyordum arkadaşlar. Burada motor bozuldu, ot motoru. Bugün parçası geliyor. Bugün yarın burayı da biçerim. Şu otlar biçilecek. Evin çevresi temiz olsun diye orayı biçeceğim. Şurayı da biçeceğim. Şöyle fındık bahçesine kadar. Şu ilerisi kaldı. Bir de burası kaldı. Bir yarım saat daha bozulmasaydı buralarda halledecektim ama bozulduğu için yapamadım. Buralarda da patatesler var. Bu patatesler buradan çıkıyordu. Daha önceden buraya patates ekmişiz. Burada fasulye dikerken bunlar arada çıkıyorlardı. Bunları toplayıp buraya birkaç ocak dikmiştik. Bunlar da güzel olmuşlar. Diğerlerinden de hatta güzel bunlar sanki. Şurada arkadaşlar bakın domatesler var. Kendiliğinden bunlar yetişiyor. Biz ekmedik. Geçen sene burası domates bahçesiydi. Geçen seneden kalan çekirdeklerden bunlar kendileri bitmiş. Bakın bunların domatesleri çok güzel oluyor. Böyle çeri domatesi gibi küçük oluyor ama bunların domatesi çok güzel oluyor. Kahvaltılık domates tam bunlar. Biraz daha bunlar büyüdü mü buradan alıp farklı yerlere dikiyoruz. Şuralarda da var. Bazıları da burada kalıyor tabii. Bunlar kendiliğinden bitmiş. Domates fidesi bunlar. Şurada bir arada toplu halde bitmişler. Şöyle ileri doğru var. Geçen seneden kalan tohumlardan bunlar kendiliğinden olmuş. Bugün hava kapalı ama yine yağmayacak galiba. Yağış zaten görünmüyor. Belki yağar dedik, hava durumu değişir dedik ama açıyor gibi sanki biraz hava. Patatesler bakın zayıf zayıflar. Bunların bayağı bir gür olması lazım şu an. Ağaçları. Tabii ağaçları çok önemli değil ama ağaçları güzel olmayınca patatesi de tabii güzel olmuyor. Burada marullar var. Ağaçlarının daha gür olması lazımdı bunların. Burada neden olmadı? Çok fazla susuz da kalmadılar. Daha yeni havalar kurak gitmeye başladı. Sarımsaklar bu sene güzel. Tabii dipleri nasıl olacak? Önemli olan dibi.
Bakın fındık ağacına arkadaşlar nasıl var. Bunlar bizim değil, amcamın. Nasıl fındık var bakın. Maşallah çakıldak fındığı bu galiba. Evet. Bu bahçe karışık. Çakıldak da var. Palaz diyorlar, yağlı diyorlar. Onlardan da var. Bakın şu ağaç farklı mesela. Bunda daha az var. Bu çakıldak fındıklarda çok oluyor. Ne biçim fındık var. Videomuzu yavaş yavaş bitirelim arkadaşlar. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Köy hayatıyla ilgili videolar paylaşıyoruz arkadaşlar. Videolarımızı takip edersiniz. Bugün de böyle bir video paylaşmış olduk. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.